Shrenu Parikh bazı insanları kınadı. Neden mi? Shrenu Parikh koronavirüs nedeniyle cerrahi maske satın alan insanları kınadı. Hindistan'da doktorların ve sağlık görevlilerinin tedavi ve kişisel bakım için ihtiyaç duydukları tıbbi ekipman sıkıntısı var. Şu anda Mumbai'deki evde kal kurallarına uyan aktör Shrenu Parikh, insanların güvende kalmaları için dışarı çıktıklarında yüz maskesi takmalarını söylüyor. Sağlık çalışanları maske sıkıntısı çekerken insanların aldıkları maskeleri iade etmelerini, bunun yerine kendi maskelerini kendilerinin yapmalarını söylüyor. Bunu da bezle, atkıyla ya da farklı bir şekilde yapabiliriz diyor.